Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Bartilo Quest nasıl yapılır size bunu anlatacağım. Bartilo Quest'in bizim için önemi şu arkadaşlar. Burada statlar kısmına bastığınız zaman burada ırkınız yazıyor. Gördüğünüz gibi ben insanım. İnsan ırkını V2 yapabilmek için Bartilo Quest'i tamamlamış olmanız gerekiyor. En önemli şeylerinden birisi bu. Hemen Bartilo Quest'i alalım. Bartilo Quest'i alabilmek için minimum 850 level olmanız gerekiyor. Ve size 35 milyon XP ve 50k para veriyor. Bu levellerimiz için hem iyi bir XP hem iyi bir para veriyor. Swan Pirates'ı öldürmemizi istiyor arkadaşlar bizden. 50 tane, hemen oraya geçiyoruz. Zaten 850 level olmak için burada kasıyorsunuz. Yani Swan Pirates'ların olduğu alanda kasıyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi Swan Pirates'lar burada. Ben bunlardan arkadaşlar bir 50 tane öldürüp hemen geri geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi Bartilo Quest'i yaptık gördüğünüz gibi. Bir tane enayi bize saldırdı az önce, o yüzden videoyu kesmek zorunda kaldım. Bartilo Quest'i yaptık, level de atladık, paramız da geldi. Şimdi arkadaşlar kafeye geri gidiyoruz. Bartilo Quest'i tamamladıktan sonra kafeye geri gidiyoruz. Burada görev bitmiş değil. Burada kafeye geldik. Bartilo ile tekrardan konuşuyoruz arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika konuşayım. Burada diyor işte liderlerini Jeremy'yi bul ve öldür diyor arkadaşlar. Jeremy bu tarafta arkadaşlar. Hemen Jeremy'nin yerini göstereyim. Bunların sol tarafında yukarıda burada kalıyor. Biri bizi öldürmeye geliyor olabilir. Yardım eder beleş. Evet, hemen bunu burada öldürüyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi öldürdük ve öldürdükten sonra gördüğünüz gibi burada bir konuşma çıktı ekranımıza. Bunu yaptık. Buraya hızlı hızlı geçiyoruz ve artık kafeye geri gidip Bartilo ile tekrardan konuşabiliriz. Hemen geri gidelim. Kafeye geldik. Evet, şimdi Bartilo ile konuştuktan sonra şurada konuşalım. Konuştuktan sonra arkadaşlar hemen yukarıda Mansion'a çıkıyorsunuz buraya. Buraya geldikten sonra buradan sol taraftan buradan içeri giriyorsunuz ve burada bir masa var. Burada masanın üstünde arkadaşlar gizli harfler yazıyor. Gördüğünüz gibi bu kelimeler. Y işte bekleme süresi gibi bir şey. C yıldırım, M, F, N ve B harfi. Bunu aklınızda tutabilirsiniz. SS alabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şimdi buradan Kolezyum'a gidiyoruz.
Herkes PvP peşinde. Tamamdır. Kolezyum'a geldik. Şimdi Kolezyum'un buradan geldiniz arkadaşlar. Şuradan geldiniz ve buraya giriyorsunuz. Buraya girdikten sonra burada bir puzzle var. Puzzle'ı ilk sıralamasına göre yapıyoruz. Y, bekleme süresi, C, şu yıldırım gibi şey. Ondan sonra M vardı. M'den sonra F vardı. F'den sonra N vardı. N'den sonra da B vardı arkadaşlar. Tamam, bunu tamamladık. Tamamladığınız zaman buradaki prisoner'lar sizle konuşuyor ve gördüğünüz gibi title'ınız hem açılıyor hem de size ekstra olarak buradan Warrior Helmet veriyor ve bu aksesuarı da isterseniz kullanabilirsiniz özelliklerine bakıp. Bu videodan bu kadar arkadaşlar. Daha fazlasını istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.